On ayrı noktada patlama oldu kumandanım. Tayyareler, toplar, gerekli silah ve mermi mühimmatları, iletişim cihazları, bir tane de gıda deposu.
Cevdet?
Efendim kumandanım?
Cevdet nerede onu soruyorum. Ailesi nerede? Kızları nerede? Cevap verin sefiller!
General hakkında ne yazık ki henüz bir bilgi...
Eğer canına susamadıysan sözlerini düzelt. General ne?
Cevdet hakkında henüz bir ipucuna ulaşamadık kumandanım. Kendisi de ailesi de hala kayıp. Ancak aramalarımız her yerde devam etmekte.
Yıkıl karşımdan. Cevdet elimizde değil, ailesi elimizde değil, üstüne üstlük tek bir tayyaremiz bile yok, öyle mi? Bir tek tayyare!
Bir tayyaremiz var kumandanım.
Ne?
Bir tayyaremiz var kumandanım. Benim pilotluğunu yaptığım tayyare patlama alanında değildi. Onun yerine Salihli'de bakım için başka bir hangarda duruyordu.
Güzel. Bravo binbaşı. Bravo. Bu saldırılar bize ne kadar zarar verirse versin, sonuçta Simirli'deki teçhizat ve mühimmat depolarımıza gerçekleştirildi. Ama savaş Simirli'de değil, savaş Sakarya'da. Burada bize ne yaparlarsa yapsınlar. Ama savaş meydanındaki gücümüze zarar veremeyecekler. Binbaşı, derhal o tayyareyi Simirli'ye getireceksiniz.
Emredersiniz kumandanım.
Gel.
Kumandan, oğlunuz Alexi.
Bırak şimdi Alex'i, acelesi mi var? Sonra konuşuruz.
Kumandan, oğlunuz yol kenarında bulunmuş.
Yol kenarında mı bulunmuş?
Alexi öldürülmüş kumandan.
Ne diyorsun sen Pavlo? Benim oğlum o. Kumandan Filipo'nun oğlu. Öldürülemez.
Hastaneden geliyorum kumandan. Kendisi orada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.